Aa, kumbara. Bakalım içinde ne var? Hadi. Oh, vay canına, zenginim. Bütün alabileceklerimi düşündükçe bunu alıyorum. Hayır, o benim. Bırak. Ver bana. Kızlar, neler oluyor? Ah, selam anne. Verin şunu bana. Ama bu haksızlık. Siz ne zaman akıllanacaksınız? Bunu halletmenin tek yolu var. Başladı bile. Ne kadar param var? Ah, fazla değil. Bir iş bulmalıyım. Yok, hayır. Oo, bu olabilir. Bu kolay olacak. İşe uygun görünmeliyim. Bu şekilde olur. İşte benim küçük meleğim. Bu da Madison, yeni çocuk bakıcısı. Benim gitmem gerek. Usludur canım. Güle güle, iyi günler. Selam. Aa, nereye gitti bu? Bu iyi bir başlangıç olmadı. Ah, buradaymışsın. Ne yapıyorsun sen? Beni buldun. Ah, bunun için maaşım yeterli değil. Ver bakayım su tabancasını. O benim tabancam. Şimdi ödeşme zamanı. Şunu ver yoksa annemi ararım. Anne, iyi ki aradın. Lütfen ne istersen yaparım. Yeni bakıcı çok eğlenceli. Seni seviyorum. Bay bay. Ah, ucuz atlattım. Aa, niye öyle bakıyorsun? Ne istersem yapabileceğini söylemiştin. Hey hizmetkar. Al bakalım, umarım beğenirsin. Fena değil. Ay, alıver. Anne yaramaz bir velet. De, hadi bakalım at. Bundan sonra bir masaj gerekecek. Hareket etme. İşte bitti. Harika görünüyorsun. Peki. Aa, yani sirkte çalışsaydım. Güle güle. Ah, çok eğlendim anneciğim. Buradan kurtulduğuma çok seviniyorum. Ama para paradır. Belki bu işte şansım yaver gider. Bir deneyelim bakalım. Meyve suyu olan var mı ki? Çok sıkıldım. Hey. Oo, çok hoş portakal suyu. Hayır, o senin için değil. Ne gıcık. Aa, işte biri geliyor. Selam. Selam, bir bardak alabilir miyim? Tabii ki. Buyur. Teşekkürler. Çok iyiymiş. Buyur. Teşekkürler, görüşürüz. Bak bende ne var? Aman neyse, para kimin umurunda, benim değil.
Kavanoza biraz daha para ekliyorum. Sırada kim var? Selam. Bir bardak alabilir miyim? Afiyet olsun. İşlerim açıldı. Vay canına, gerçekten de para kazanıyor. Benim de bir şeyler yapmam lazım. Buldum. Hah, bu mükemmel olacak. Bence o meyve suyuna birkaç şey daha eklemek gerekiyor. Bir portakal suyu lütfen. Bayılacaksın. Çok ferahlatıcı. Müthiş olacak. Doğal davran. Portakal suyuna bayılırım. Pipet mi? Çocuk muyum ben? İçiyor amanın. İyi değil mi? Bu berbat bir şey. <laughs> Aman tanrım, çok komik. Bunu neden yaptın? Bu meyve suyu iğrenç. Ne? Hiç de değil. Ah, İğrençmiş. Al paranı geri. Hiç bu kadar mağdur olmamıştım. Bir dakika. Eva. Benimle bilgisi yok. Bu oyun fena halde alışkanlık yapıyor. Bırakamıyorum. Ah, ortalık niye bu kadar karardı? Daha az oyun, daha çok çalışma. Ama bu haksızlık, hayır. Gerçekten mi? Görürüz. Ya şimdi? Öyle diyorsan hadi ver. O kadar çabuk değil. Önce temizlik yap, sonra ücretini alırsın. Pekala, bunu para için yapıyorum. Bu buraya nasıl gelmiş? Vay canına, ortalık gerçekten fena dağınıkmış. Şimdiden daha iyi görünüyor. Şimdi sıra masada. Şunları yolumdan çekeyim. Sırada ne var? Paspas atmak zor iş. Neredeyse bir noktayı unutuyordum. Ah, çok yoruldum. Banyoyu temizlemekten nefret ediyorum. Öf, <laughs> bu çok iğrenç. Hadi sifonu çekmeyi unutmasana Eva. Ne yiyor bu ya? Ah, tamam anne, işim bitti. Ödememi alayım. İşin daha bitmedi. Cidden mi? İşte böyle. Aferin sana. Şimdi her gün neyle uğraştığımı anlıyorsundur. Ah, çok uykum var. Aferin Madison. Her kuruşunu hak ettin. Bakalım hele. Mutfak, banyo. Al bakalım. Ah, bu kadar mı? Şaka mı bu? Sadece $1 mı? Bence gayet hakkaniyetli. Çok teşekkürler canım.
Bu çok eğlenceli. Merhaba anne. Merhaba tatlım. Ne güzel bir resim. Teşekkürler anne. Bu bir tavşan. Gerçekten de harika. Ne yetenek. Görüşürüz. Bu aklıma müthiş bir fikir getirdi. Şimdi bir ressam gibi görünüyorum. Fırçalarımı da aldım. Artık para kazanma zamanı. İlk kurbanım yani müşterim. Selam. Portremi çizer misin? Ne zarif bir yüz. Evet, işte bu sanat. Çok seviyorum. Bunun yeri bir galeri. Tamamdır, o pozda dur. Sen benim ilham perimsin. Başyapıtım bitti. Ah, tatlıymış. 2 dolara değdi. Yok, sende kalabilir. Parayı bu işten vazgeçmemen için veriyorum. İnanamıyorum. Selam. Buyur otur. Hey, burada bakın. Bugünlük bir kampanya yaptım. Sadece 1 dolara ve bedava içecek de var. Ah, kusura bakma, bu daha iyi bir teklif. Geri dön. Buyur. Lezizmiş. Biliyorum, tuval seni sevdi. Ama ressam olan bendim. Çok kötüsün. Resmin çok kolay yapılıyor ve işim bitti. İşte 1 doların. Resmi alabilir miyim? Aa, tabii, aynaya bakmaya hazır mısın? Bu berbat. Paramı geri ver. Hey, gel buraya. Yani sanat görecelidir sonuçta. Senin para kazanma yöntemleri neler? Bize aşağıda yorumlarda yaz. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla eğlenceli video için kanalımıza abone olmayı unutma.